Herkese merhaba. 2026 yılının enleri kimler? Merakla bekliyordunuz. Şimdi gelsin 2026'nın enleri. 2026'da özellikle yüklerinden arınacak, sorumlulukları hafifleyecek, artık rahatladım, azad oldum, sınavımı verdim, rahatlıkla artık yoluma devam edebilirim diyecek burçların başında tabii ki balıklar. Çünkü 2,5 yıllık bu döngüde Satürn balık burcundaydı. Satürn karma demek, sınavlar demek, kısıtlanmalar, engellenmeler, gecikmeler ve sorumluluklar demek. Artık Satürn balık burcundan Koç burcuna geçiş yapıyor ve balıkları azat ediyor. Bununla birlikte açı alarak aynı etkiden maalesef mağdur olan Başak, Boğa, Yay ve İkizler de artık yoluna daha kolaylıkla akışta devam ediyor olacak. Yeni yıl onlara güzellikler getirecek. Daha mutlu başlangıçlar, atacakları adımlar daha hızlı ilerliyor olacak. Artık engellemelerle değil de yolun akışıyla yol alıyor olacaklar. Hayatlarında birçok istediği, hayal ettiği ama kavuşmadığı geciken planları artık devreye giriyor olacak. Daha göz önünde olacaklar, daha parlayacaklar. Yıldızları onlarla birlikte oluyor olacak. Artık azade oldunuz, mutlu olabilirsiniz. 2026 sizin yılınız.